Merhaba, ben Erkutay Yücel, Boyut Marine Ultra Çapa'dan. Ee, sizlere elimden geldiğince demirleme konusuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi e, konunun son zamanlarda çok önem kazanması, modern teknelerin imalatının başlamasıyla birlikte çapa ağırlığının çapa geometrisiyle birlikte e, düşünüldüğünde oranının ikinci sınıf e, değerlendirmeye tabi tutulmasından gelmektedir. Demirlerin ağırlıklarının düşürülmesiyle birlikte demirlerin geometrisi çok büyük önem kazanmıştır. Kısaca ilk bilinen, daha çizgi filmlerden de hatırlayacağımız çapa Fisherman Admiralty adıyla tanınan demirdir. Bu demirin en iyi özelliği bütün zemin tiplerinde bir az da olsa tutunma sağlayabilmektedir. Bunu da yapabilmesini şöyle çok kısaca gösterelim. Mesela kuma atıldığı zaman teknenin bunu çektiğini düşünelim. Bakın, bu kadar da olsa tutuyor. Aynı tutmayı çakıla attığımız zaman da görebiliyoruz. Yalnız çok açıkça gözüktüğü gibi bu demirin tutma oranı sadece şuradaki yüzey alanı kadar. Bu yüzey alanı da çok küçük olduğu için bu demirin sağlayacağı tutma kuvveti çok düşük olacaktır. bin dokuz yüz yirmi yılında İskoçlar C Q R isimli bu demiri tasarlamışlardır. Halk arasında da kabaca pulluk olarak da adlandırılır. bin dokuz yüz yirmi yılında yapılan bu demirin özelliği tutmaya başladığı zaman Admiralty'ye göre çok daha fazla bir tutma kuvveti sağlamaktadır. Bu çapadaki çok belki merak edilen bir detaydır bu fır döndü özelliği. Çıkış noktası olarak e, tutmuş bir demirin ufak rüzgar yön değiştirmesinde konumunu değiştirmesini engelliyor. Dolayısıyla teknedeyken siz en ufak bir rahatsızlık hissetmiyorsunuz. Ancak rüzgar yön değiştirmesi ciddi boyuta ulaştığı zaman bakın çapayı zeminden söküyor. Bu çapayı imal eden aynı firma Delta adıyla bunun sabit mafsallısını imal etmiştir. Ee, günümüzde benim de en çok gözüme çarpan, en yaygın olarak kullanılan çapa budur. Yalnız bu demirin de C Q R'da olduğu gibi geometri olarak